Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games videosu çekiyoruz. Yanımda Emir var.
Evet arkadaşlar, çok fena lag oldu, başlatamadık. Böyle kırk saniyeden bir anda üç saniyeye düştü.
Şarkıyı başlatmayı da unuttum zaten.
Meriç, ben arkada tahta kılıçlı adamı yaktım. Kaçıyor. Sana doğru kaçıyor.
Uuu da Diamond'ım var kanka.
Kanka. Tahta abi çok lag var.
Zırhım da çok güzel.
Geliyorum ben sana doğru. Adamı yaktım.
Ben de, ben de lag düzeldi gibi. Görüyor musun sen bunu?
Geldim.
Tamam, şu evin içine girelim. Ya acaba müzik sesi fazla mı gelecek ya?
Aha, şükür bitti güncelleme.
Hangi güncelleme?
LoL'ün patch hatalı güncellemelerinden biri oldu yine. Aa! Al.
Kanka don var. Donu giysen.
Ha, aldım. Heh. Kanka bug oldu.
Kanka dışarıda adam var.
Bug oldu. Çakmağım kırıldı, sonra yere koydum, bir daha geldi.
Emir çakmaya çok harcama, tamam mı? Çok çabuk kırılıyor ya.
Bir kerelik canı kaldı lan. Adamı yaktım az önce kaçmak için.
Kılıcım var.
Var mı? Başka ne?
Kanka al sana olta vereyim ben.
Tamam. Savunmak biraz buradan kendimi. Şunu atıyorum. Bunda chest var.
Abi <laughs> lag olması...
Oo, Stone Sword.
Ay. Abi lag olması çok kötü oldu başta.
Stone. Aynen, çok acayip kötü. Hadi gelsin. Kanka ben bayağı iyiyim. Okum da var, yayım da var, çakmağım da var, baltam, ay balta da.
Evet. Emir neredesin lan? Heh. Heh, al şunu.
Hı.
Sende yay var mı?
Ya var. Ok da var beş tane.
Dur ben atayım sana o zaman. Al şunu. Abi, müzik sesi acaba fazla mı geliyor?
Ben, bende bitti vallahi. Tın, tın, tın.
Kanka taş kılıcım var, sana da kılıcım var.
Kanka bende taş kılıç vardı. <laughs> Evet.
Vallahi mı? Ana.
Al, al şunu al. Flint'i aldım. Şey yapalım.
Kanka ben çakmak yapıyorum.
Ben çakmağımı iyileştiremiyorum değil mi? Yapamıyorum.
Yok. Kanka sen sende çubuk var mı?
Yok.
Yani flint yapayım mı ben? Flint and steel.
Yap. Tamam.
Neyse.
Bir dakika. Tamam. O, oltayla şey.
Yayım var. Yayım var.
Tamam. Atıyorum o zaman sana beş tane şey.
Tamam.
Arrow.
Olur.
Al. Balığı aldım.
Hadi inşallah güzel bir oyun olur.
Çok iyi başladık. Bu kadar laga rağmen çok güzel başladık.
Aynen. İnşallah buraya girmemişlerdir.
İnşallah.
Ee, girmemişler sana.
Yani. Benim düşüncemi söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Kurabiyeleri sen mi attın?
Evet.
Niye atıyorsun kanka? Yemek.
Şey ama e, çok fazla yemek oluyor ya.
Hı.
Daha güzel yemekler var bir de, daha çok dolduruyor.
Aynen.
Kanka demirim var mı? İki tane.
Demirim yok. Kılıç mı yapacağım?
Kılıç yapardık sana. Çubuğum var benim.
Sen videoyu çekiyorsun. Sana yapalım ya.
Sorun, sorun yok benim için valla. Şuraya girsin birisi. Sen girme sakın. Şimdi.
Düğmesi var mı?
Dur. Bakmadım. Var var. Neyse arka taraftan <laughs> çıktım.
Of.
Şurada chest var.
Onu bana salsana.
Dur bakayım bir içine de.
Kill sal.
Ee, demir var. Şunları al sen.
Aa, stick.
Şu flint'i alayım ben de. Buraları iş...
Çakmak yap. Çakmak yapmayayım değil mi? Sen de var zaten.
Ya yapsan
Ondan demir çıksın.
yok ya. Kanka istersen yap yani.
Ne?
Ya flint.
Çakmak?
İstersen yap.
Yok ya. Dur bir F üç A yapalım. Dur. Ha. Olmadı. Kimse yok ki. Aa, buzda bir.
Olmasın aman, hepsi hack oluyor ya.
Aynen. Ya bu M C S'de çok hack var ya.
Abi şu an video çıkarsa şanslıyız yani.
Yok. Bence de. Zaten bir tane survival çektik. I oldu.
Aynen.
Yok oldu. Ne iş neredesin?
Ben. Ee, bak arkana bak.
Olta buldum sana.
Ark bende var ya iki tane yedek aldım bir de.
Sana olta.
Bak oradan yukarıdayım.
Oha, üç tane olta. İşe yarar mı?
Bak buradayım. Gördün mü?
Hı hı. Alttaki chest'i aldın mı?
Bilmiyorum. Aldım sana. Burada da chest var da. Bunu almışlar.
Çok chest varmış la bu map'te.
Aa, chest var. Evet, burası çok güzel oğlum, ben çok seviyorum burayı.
Hep takılıyorum ya. Gıcık oldum.
Aşağı atla ya oradan. Uğraşma.
Burası tuzak değil değil mi?
Benim diamond'um vardı lan, doğru.
Diamond bulacağız şimdi. Bence biraz adam keselim artık. Adam da yok ki etrafta.
Adam yok ki.
Birkaç kişi.
Hiç göremiyorum.
Abi. Aa.
Ne oldu?
Herkesin interneti kopmuş. Ki herkes atmış. Bizi zaten bir şeyle tutuyor. Bir çubukla.
İsimsiz kazma adamın adı ya.
Aynen.
Şarkı açmama, açmamama rağmen arkada müzik çalışıyor. Taş kılıç var. Aa, taş kılıcı alayım da kimse almasın.
Al al, birileri alıp sonra bizi öldürüyor.
Sen <laughs> kendi taş kılıcımla birleştirdim kanka. Oha çok güzel.
Aynen.
Kafa.
Aa. İyi, iyi dekor.
Ha. Aa, çok da güzelmiş.
Aa.
Çok da güzelmiş.
Keşke benim olsa. Sen oraya gir, ben buradayım.
Çakmak buldum yedek. İhtiyaç bulmuş sanırım herhalde.
Yok hiçbir şey ya.
Mağaraya mı girdin sen?
Hayır. Mağaradaki chest'i alayım.
Mağaraya mı girdin?
Abi hiçbir şey yok ya.
Mağaraya mı girdin? Hayır, mağaradaki chest'i almaya gidiyorum.
Yemek yiyeyim.
Demir. Buldum bir tane. Var mı sende?
Demir. Bende var.
Aa, ortaya gidelim.
Aynen aynen.
Sen, sana yapalım ya. Gel. Al.
Tamam. Stick de vardı bende.
Neyse. Olsun, ben de bir tane daha var.
İki tane daha bulursak belki bir adam öldürürüz, ondan çıkar falan ortada. Sana da yaparız, güzel olur.
Olsun. Gel ben seni ortaya götüreyim.
Ya biliyorum ya, şuradan direkt gideceğim işte. Değil aslında galiba. Çok, arkadaşlar ben mapleri çok bilmiyorum. Ben acemiyim. Ben oynardım Minecraft'ı bayağı. Biz Melih'le akardık. Akanzi. Ama ben bıraktım sonra.
Ama fazla Hunger Games oynamayız.
Aynen.
Biz... Aa, demir buldum.
Ya biz son oyuncunun Aa, biz son oyuncunun çocuklarıyız arkadaşlar.
Aynen. Eski son oyuncunun çocuğu.
Kanka etrafa bak da sen.
Kanka chestlerin üstüne çıkma bir.
Oha bov çıktı.
Kanka ben seni koruyorum.
Kürek yok. Hı hı.
Adam. Adam abi. Emir.
Aha.
Oha.
Oha Diamond Sword.
Abi kaç Emir kaç.
Aa!
Ok sık.
Öldüm ya. Yanlar, yanarak öldüm. Adam var.
Kapışın lan.
Oha adam nasıl kasmış bu kadar? İsimsiz kazma. Oha bu nasıl bu kadar?
Lan. Abi öldük.
Kanka. Za. Türk.
Türk.
Kanka o seni öldürecek, ben biliyorum.
Ben de biliyorum da neyse.
Sen ona arkacılık yap al, tamam mı?
Beni öldüreceğini biliyorum. Kes beni. Kalma.
Kaç yaşındasın?
on üç yaşındayız yani. İzliyorsun değil mi? Allah. İzliyorsun değil mi Emir?
İzliyorum. Abi o seni öldürecek ya.
Bence de. Ben buna bir arkacı.
O chest, o chest falan açarken sen onu öldür kanka.
Aynen. Şurada adam var.
Gel adam. Kanka clean up yap, al bizimkini.
<laughs> Tamam.
O da Türk. Olsun, dalın ona.
Ay. A deathmatch. Kanka ben bu videoyu açacağım. Deathmatch'e kaldık.
At kanka. Ama sen bunu asla alamazsın.
Deathmatch'e kaldık.
Senin gözünden görüyorum şu an oyunu. Spectator mode. Adamın gözüne geçeyim.
Adam öldürüyor lan direkt. Kanka dalayım mı lan şunun arkasına?
<laughs> Dalma. Aa, şimdi girsinler birbirlerine, öyle dal.
Ay.
Ne oldu?
Görünmez bir adam var. Yok.
Vay hey.
Yokmuş. Birisi bana vurdu.
Ben blokların içinden geçebiliyorum. Çok güzel.
Aha. Aa, varmış bende.
Ana! Ana! Chest yeri söyleyeyim mi sana ben böyle? Dünyanın altına girip buradan chest söyleyebilirim. O.
Kanka. Demir ver lan. Senin yazdıkların görünmüyor kanka.
Görünmüyor mu? Sword mu yapacağım? Bence o sana arkacılık yapacak.
Tamam.
Onu alman ama imkansız kanka.
Bence de. Go. Başladık. Ben okla sıkayım böyle.
Taktik söyleyeyim mi?
Heh.
Hep bak adamın etrafına dönerken vur hep ona.
Abi ok bitti.
Git o zaman blok hit yap.
Şu oklarını alayım bari. <laughs>
<laughs> Topla kanka.
Kanka dalayım mı? Bayağı bir sıktım. Dalıyorum.
Tamam kanka.
He?
İyi dalarsan alırsın onu. Çok iyi dalarsan alırsın. Ama öldün bile.
Oha oha.
Ee.
Abi ne yaptı orada? Neyse. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.